Arkadaşlar merhaba. Ee, bu bölümde parabol ile ilgili alan sorularını çözeceğiz. Ee, bir önceki videoda parabol konusuna başlamıştık. Parabolün kısa bir konu özetini yaptık. iki bin on dokuz A Y T'de parabol ile ilgili çıkmış soruyu ayrıntılı bir şekilde çözmüştük. Şimdi integral konusu çıktığı için bu integralde alan konusu çok soruluyordu e, A Y T sınavında. E, bir tane parabolde alanla ilgili soru çıkabilir. Sizin için dört tane soru hazırladım. E, güzel sorular. E, ilk soru bir y eşittir iki x kare parabolü verilmiş. Uç noktaları bu parabolde olan iki tane dikdörtgen verilmiş. A O B C ve O D E F dikdörtgenleri. A O B C dikdörtgeninin alanı O D E F dikdörtgeninin alanının yirmi yedi katı. B F, şurası F olacak. B F uzunluğu, şu uzunluk dört birim ise E noktasının, yani şu noktanın apsisi kaçtır? Yani D noktasını soruyor bana. Şimdi şu ilişkilerden faydalanarak bir denklem kuralım. Şu uzunluğa x diyelim. X, x için y neymiş? iki x kare. Yani şu mesafe, yani şuraya kadar olan kısım x ise y'si bunun iki x kare. Şurası iki x kare. B F uzunluğu da dört birimmiş. B F uzunluğu dört birim. O A uzunluğuna, O A B C dikdörtgeninde ne diyelim? Bir başka değişken verelim. A diyelim. A. X A için Y ne olur? X yerine A yazarsan iki A kare. Şu mesafede iki A kare olur. Bir kere şu B F uzunluğu dört ipucusu, ipucu verilmiş. iki A kareden şu O B uzunluğu iki A kare. Karşılıklı kenarlar eşit. iki x kareyi çıkartırsam dört birimi bulmaz mıyım? iki A kare eksi iki x kare eşittir dört. Bu cepte dursun. Bir diğeri, şimdi alanlarla ilgili eşitliği yazalım. Alan O A B C. Bunun alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. A ile iki A kareyi çarp iki A küp. Eşitmiş. Bunun yirmi yedi katına yirmi yedi çarpı x ile burası kaçtı? iki x kare. X ile iki x kareyi çarp iki x küp. İkiler sadeleşir. A küp eşittir yirmi yedi x küp. Her iki tarafın üçüncü dereceden kökünü alırsak A eşittir üç x olur. Ha, tamam. A'yı üç x olarak bulduk. Şu denklemde A yerine üç x yazarsak x'i rahatlıkla bulabiliriz. A yerine üç x yazalım. iki çarpı üç x'in parantez karesi eksi iki x kare eşittir dört. Niye sallanıyor bu?
üç x'in karesi dokuz x kare, iki ile çarp on sekiz x kare eksi iki x kare eşittir dört. on altı x kare eşittir dört. Buradan x kare eşittir dört bölü on altıdan bir bölü dört. X ne olur? Her iki tarafın karekökünü al. bir bölü iki veya eksi bir bölü iki. X'i biz pozitif tarafta aldık. X bir bölü iki. Bu mesafe bir bölü ikiymiş. Yani D noktası bir bölü ikiymiş. Yani E noktasının apsisi bir bölü ikiymiş. Cevap bir bölü iki. Hemen ikinci soruya bakalım. Evet, soru şöyle. Ee, yine bir uç noktası. Parabol üzerinde olan, hatta iki köşesi parabol üzerinde olan bir eşkenar üçgen verilmiş. A B O eşkenar üçgenin alanı dokuz karekök üç birim kare ise Fx parabolünün denklemi nedir? Fx parabolünün denklemi. İlk önce Fx parabolüne bir bakalım arkadaşlar. Fx parabolü tepe noktası orijinde olan bir parabol. Tepe noktası orijinde olan paraboller, x eksenine teğet olan parabollerin genel formatı nedir? A x kare. Tepe noktası sıfıra sıfır. Hani anlatmıştık ya, tepe noktası eğer R'ye K'ysa A çarpı x eksi R'nin karesi artı K şeklinde yazıyorduk biz parabolü. Burada R ve K sıfır sıfır olduğu için direkt A x kare şeklinde yazabiliriz bu parabolü. E bu parabolün denklemini bulmak için ben sadece A'yı bulmam yeterli. Şimdi A'yı nasıl bulacağız? Bu eşkenar üçgenden faydalanarak. Eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Örneğin şöyle. Bir kenarı ne olsun? M olan bir eşkenar, M demeyelim. Bir kenarı X olan eşkenar üçgenin alanı. Neydi? X kare karekök üç bölü dört. İşte bu neye eşitmiş? dokuz karekök üçe. Şu karekök üçler sadeleşir mi? dokuz kare dört otuz altı, x kare otuz altı. Buradan x eşittir altı bulunur. X eşittir altı. X eşittir altı, x eşittir altı. Şimdi ben şu A noktasının apsisini bulsam ve ordinatını bulsam, bundan faydalanarak, bu A noktasından faydalanarak şu A'yı bulabilirim. X eşittir altı. Bunun yüksekliği nedir? Burası yükseklik. Bakın burada otuz altmış doksan üçgeni var. Aynı zamanda geometri tekrarı. Bunlar yarı yarıya bölünür. altı birim üç üç. otuzun karşısı üç, hipotenüs altı, altmışın karşısı üç kök üç. Yani burası üç kök üç. Burası kaç? üç. Burası da üç birim. Hatta şurası eksi, şurası şu nokta eksi üç noktası. Neden? Sol tarafta mesafe olarak da üç birim. E, eksi üçü yerine yazarsak ne çıkacakmış? üç kök üç. Eksi üçü yerine yazdık. üç kök üç. E, yazalım parabolde. Bu noktayı bulmak için. X yerine eksi üç yaz, karesi dokuz. dokuz a neye eşit olacak? Y'ye, yani üç kök üçe. Bu nokta üç kök üç noktası. üç kök üç. Buradan dokuzda üç sadeleşir. üç a eşittir karekök üç bölü üç bulunur. E a'yı bulduk. A yerine yazarsan karekök üç bölü üç çarpı x kare olarak bu parabolün ifadesini, ikinci derece fonksiyonu veya denklemini bulmuş olursun. Hemen üçüncü soruya bakalım. Yine bir e, parabol verilmiş. Parabolün içerisine bir dikdörtgen çizilmiş. İki köşesi parabolün üzerinde olan O A B C dikdörtgeni. Bu O A B C dikdörtgenin alanı sekiz birim kare ise K kaçtır diyor. Fx parabolünün ifadesini vermiş. Eksi x kare artı kx artı k. İşte buradaki k'yı soruyor bana. Şimdi bunun alanı sekiz birim kare. Şu C noktasını, yani şu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunu bulabilir miyim? Parabolün y eksenini kestiği nokta nasıl bulunurdu? X'e sıfır verilerek. X'e sıfır verirsen fx neye eşit olur? iki. Demek ki bu nokta iki noktasıymış. Biraz renkli kalem kullanmasına alışalım. iki. Yani şu mesafe iki birim. Bu mesafe iki birimse bunun dikdörtgenin alanı da sekiz birim kare ise bu mesafede O A mesafesi de dört olur. dört kere iki sekiz. E ne işime yarayacak bu? X dört için yine parabolün üzerindeki nokta x dört için y kaçmış? B'nin y eksenine karşı gelen noktası ikiymiş. ikiymiş. O zaman ben bu parabol denkleminde x yerine dört yazdığımda y'yi iki bulacağım. Yazalım hemen şurada. X yerine dört yazalım. dördün karesi on altı. Önünde eksi var. Eksi on altı artı k çarpı dört artı iki eşittir. Y kaç? iki. Bu ikiler sadeleşir. dört k neye eşit? Eksi on altıyı öbür tarafa at. on altıya k eşittir. Buradan ne bulunur? dört bulunur. Bakın çözüm çok basit. Yeter ki soruyu anlayabilmekte ve parabolün ufak temel özelliklerini bilmek yeterli. Ve dördüncü soru.
Evet, dördüncü sorumuz biraz değişik olsun. Tam alanla ilgili değil. Ee, bir doğru ile parabol birbirini kesiyor. Arada bir taralı alan var, taralı bölge var. Bu taralı bölgeyi ifade eden e, ifade eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru. E, bu biraz analitik geometri ile karışık bir soru. Analitik geometri bilgilerimizi de hatırlayalım. Tam orijinden geçen bir doğru ve parabol. İkisinin denklemi de ifadesi de verilmemiş. İlk önce onların ifadesini bulacağız elbette. E, bulalım. Tam orijinden geçen doğruların genel formatı neydi? Y eşittir ax. Genel format bu. Y eşittir ax. Buradan a'yı direkt bulabilirim. Geçtiği noktadan bir tanesi belli. x bir için y üç. x bir için y üç ise a ne olur buradan? Y eşit, pardon. A üç olur. Y eşittir üç x. Öyle değil mi? üç eşittir bir a, a eşittir üç. A yerine yazdım. Y eşittir üç x doğrusu. Şimdi parabolün denklemini bulalım. Parabolün denklemini bir önceki videoda anlatmıştık nasıl bulunuyor. Ee, tepe noktası verilmişse, tepe noktası verilmiş bakın. Tepe noktası ne? dört. sıfıra dört. Nereden biliyorsun diyeceksiniz hocam. Eğer eksenleri kesiyorsa parabol iki tane, iki noktada tepe noktasından geçen doğru simetri eksenidir. Şu mesafeler eşittir. Eşit mi? iki birim. Burası da iki birim. Evet, eşit. Dolayısıyla burası tepe noktası. Yani tepe noktasından geçen parabol denklemi a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. R ve k bunun tepe noktası. Tepe noktası x'i sıfır, y'si dört. Öyle değil mi? X'i sıfır, y'si dört. X'i sıfır, y'si dört ise y eşittir a x kare artı dört. Şu a'yı bulmam lazım. Geçtiği bir başka nokta tespit ederiz. Nerelerden geçiyor? ikiye sıfır veya eksi ikiye sıfır. Şunu yaz. X yerine iki yazınca y sıfır olacakmış. X yerine iki yazarsak ikinin karesi dört. dört a artı dört eşittir sıfır. Y sıfır olacak. O zaman a'nın ne olması lazım? Eksi bir. Yani y eşittir eksi bir. bir yazmama gerek yok. Eksisini yazayım. Eksi x kare artı dört. Tamam, bunu da buldum. Şimdi analitik geometri bilgilerimizi hatırlayalım. Taralı bölgeler. Bakın şu y eşittir üç x doğrusunun ne tarafı taranmış? Üst tarafı ve bu doğru da dahil kesinlikle çizilmemiş. Üst taraf tarandıysa eşitsizliğin büyük tarafında y bileşen olacak. Yani y büyük eşittir üç x. Tamam. Bu parabolün ne tarafı taranmış? İç tarafı. O zaman y nerede olacak? Küçük tarafta eşitsizliğin. Bunlar pratik yollar. O zaman şu y küçük eşittir eksi x kare artı dört. Bu hangi şıkta verilmiş arkadaşlar?
Y üç x'ten büyük, y eksi x kare artı dörtten küçük. B şık değil mi? dört eksi x kare büyük eşittir y. Veya y küçüktür dört eksi x kare, y büyük eşittir üç x. Cevap Bursa olarak bulunur. Evet. Yine parabolle ilgili e, sorularımıza devam edebiliriz. E, isterseniz. Ve tabi muhakkak devam edeceğiz. Bunlar alanlarla ilgili sorulardı. Daha değişik tipteki sorulara elbette devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Gökmen, ha, şunu unutmadım. Gökmen arkadaşım, e, iki bin on dokuz T Y T'de e, çıkan problemler eksik kalmıştı. üç tane problem kalmıştı. Onları da çözeceğiz. Merak etme. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.